Nasıl yok gözünün yağını yediğim, ayak parmağının alasını yaladım, küçük parmağını ağzımda gevelediğim, kaldır şunu ay. Göbek deliğindeki pamukçuğu tükürükleyip çıkartayım hocam lütfen. Çocukları ayağa kaldır, iğne bas, serum yap, M R'a sok, bir şey yap ya, röntgen çek. Nasıl yok gözünün yağını yediğim, ayak parmağının alasını yaladım, küçük parmağını ağzımda gevelediğim, kaldır şunu ay. Göbek deliğindeki pamukçuğu tükürükleyip çıkartayım hocam lütfen. Çocukları ayağa kaldır, iğne bas, serum yap, M R'a sok, bir şey yap ya, röntgen çek. Nasıl yok gözünün yağını yediğim, ayak parmağının alasını yaladım, küçük parmağını ağzımda gevelediğim, kaldır şunu ay. Göbek deliğindeki pamukçuğu tükürükleyip çıkartayım hocam lütfen.
Hani benim sevincim nerede?
Çocukları ayağa kaldır, iğne bas, serum yap, M R'a sok, bir şey yap ya, röntgen çek. Nasıl yok gözünün yağını yediğim, ayak parmağının alasını yaladım, küçük parmağını ağzımda gevelediğim, kaldır şunu ay.
Bilyelerim topacım,
Göbek deliğindeki pamukçuğu tükürükleyip çıkartayım hocam lütfen.
kiraz ağacında yırtılan gömleğim, çaldılar çocukluğumu habersiz.
Çocukları ayağa kaldır, iğne bas, serum yap, M R'a sok, bir şey yap ya, röntgen çek. Nasıl yok gözünün yağını yediğim, ayak parmağının alasını yaladım, küçük parmağını ağzımda gevelediğim, kaldır şunu ay. Göbek deliğindeki pamukçuğu tükürükleyip çıkartayım hocam lütfen. Çocukları ayağa kaldır, iğne bas, serum yap, M R'a sok, bir şey yap ya, röntgen çek.